Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Galatasaray kariyerinin yeni videosuyla birlikte karşınızdayım. Bir önceki bölümü izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi öneriyorum. İlk başta videoya başlamadan farklı bir Başakşehir galibiyeti aldık son maçımızda. Bu videoya başlamadan önce de like ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kanalımızın büyümesi için desteklerinize ihtiyaçlarım var. Abone olup like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Bugün bölüme Akhisar Spor maçıyla başlayacağız. Kupada Akhisar'a karşı Diop, Ozan Kabak. Kırmızı kart cezalı. Arribas'ı oynatacağım burada. Bölümümüzün ilk maçına geçiyoruz. Maç başlıyor. Evimizde Akhisar'a karşı oynuyoruz. Okafor, Arribas iki sıfır. Öndeyiz şu anda. üç sıfır, dört sıfır oldu. beş sıfırı yakaladık. Romero girsin. Suçiç'i alalım şuraya. Satanic'i buraya aldım. Icardi'yi de forvete çektik. altı sıfır, yedi sıfır, sekiz sıfır oldu. dokuz sıfır, ona sıfır. Rakibimizi perişan ediyoruz. on sıfır gibi güzel bir skor aldık. Kupada yolumuza devam ediyoruz. Arribas dört gol attı. on bir Aralık'tayız. Transfer dönemi de açılacak. Bir transfer yapmayı düşünmüyorum ama. Gorri'yi satalım, Gorri'yi. Beşiktaş maçı öncesi antrenmanımız var. Antrenmanımızı da yapıyoruz şu anda. Genç oyuncularımızın gelişmesi lazım. Endrick altmış sekiz gene ulaştı. Gayet iyi. Kupada yolum her her platformda yolumuza devam ediyoruz. Maç eksiğimiz var ve altı ya da beş puanlık bir fark var şu an ligde. beş puanlık bir fark var. Eğer Beşiktaş'ı yenersek puan farkı iyice açılmış olacak. Ozan Kabak geri döndü. Şöyle yapalım. Mert Müldür sakat. Bunu da şöyle yaptık. Maç kadromuz bu şekilde. Redmond, Hacı Wright falan var rakip takımda da.
Redmond sarı kart gördü. Şu ana kadar gol sesi çıkmadı iki takımdan da. Suçiçi oyunu alacağım. Şunların yerini değiştirelim. Borja'yı da forvete alıyorum. Hedef oyuncu rolünde. İkinci yarı başlıyor. Haydi Galatasaray, bir sıfır Borja. iki sıfır Borja. üç bir oldu bir anda. Muhammed Kudüs sakatlanmış. Romero girsin onun yerine. dört bir Romero da attı golünü. Beşiktaş'ı dört bir gibi güzel bir skorla yeniyoruz. Puan farkında yediye çıkardık. sekize çıkardık pardon. Sakarya Erzurumspor oynamış. Bir transfer teklif var. Hamza Yiğit Akman'a bir yedi yüze Atalanta'ya gönderiyoruz kendisini. Kazımcan ciddi bir sakatlık yaşamış. beş hafta sahalardan uzak kalacak. Rotasyon oyuncusuydu zaten Kazımcan Karataş. Sofiane Diop da şeye döndü herhalde. Cezası bitti. Kulüp bölgesini genişletelim. Galatasaray kariyerinde üçüncü sezondayız. O yüzden daha sezonumuz, yani sezonlar devam edecek. S M yirmi dörtten bilgiler geldikçe size paylaşmaya çalışıyorum ama pek de bir bilgi gelmiyor açıkçası. Bir beta yayınladılar. O hala ona da güncelleme getirmediler. O şekilde devam ediyor. Ama bilgiler geldikçe sizinle paylaşacağım. Trabzon maçına geçtik. Bakalım nasıl olacak. Gomez bir sıfır yaptı. Maxi Gomez. Muhammed Kudüs yerine Sofiane Diop girsin. Borja girsin bir de. İkinci yarı başlıyor. bir sıfır gerideyiz. Trabzon karşısında mağlup mu olacağız? Borja bir bir yaptı. Maç bir bir sonuçlanıyor. Geç bulduk golü açıkçası. Borja iki maçtır iyi oynuyor. Beşiktaş maçında da iyi oynadı. Fenerbahçe bir sıfır yenmiş Batshuayi'nin golüyle.
Akhisar'la ikinci maçımız var. İlk maçı on sıfırlık bir skorla yenmiştik zaten. Direkt o maça geçelim. Maç başlıyor. Biraz değişik bir kadroyla çıktım. Icardi falan oynuyor. Sucic sarı kart gördü. Diop da gördü. Diop sakat, kırmızı kart cezalıydı. O da golünü attı bu maçta. Luis Diaz, şey, Brahim Diaz girsin. Winks girsin. Muhammed Kudüs de Kante yerine oyuna giriyor. dört sıfır oldu. Pek önemli bir maç değil zaten. Rakibimizi toplamda on beşe bir yendik. Yani Sofiane Diop sak-, kırmızı kart cezasından dönüp gol atması gayet iyi. Kırmızı karttan önce çok en formda oyuncumuzdu çünkü. Fenerbahçe maçı var önümüzde. Derbiler bölümü oldu bu bölüm. Beşiktaş'la oynadık. Fener'le oynadık. Trabzon'la oynadık. üç, üç, dört büyüklerin hepsiyle oynadık. Yani Galatasaray hariç üç, üç büyükler oluyor. Hepsiyle oynadık. Bu bölüm içerisinde Fenerbahçe ile daha oynamadık tabi. Antrenman tesisi on level oldu. Şurayı doldurmayı unutmuşum. Onu da doldururmuşum. Payet rating atladı. Trabzon'la eşleştik kupada. Trabzon'la ligde berabere kalmıştık bu bölümde. Şimdi buraya bir çeki düzen getirelim. Brahim Diaz gelsin. Okafor kanada çekelim. Borja'yı forvete alacağım. Borja formda çünkü. Hedef oyuncu rolünde Borja'yı aldım. Fenerbahçe derbisi başlıyor. Fenerbahçe'nin kadrosu da ekranlarda. Haydi Galatasaray. Borja bir sıfır yaptı durumu. Batshuayi de attı. Borja bir tane daha atıyor. İlk yarıyı iki bir önde kapattık. Kante çok yoruluyor. Kante çıksın. Bir de Arribas'ı alalım. Okafor yerine. iki birlik bir skor vardı. dört bir oldu bir anda. Borja hat-trick yaptı. Diaz da bir tane gol attı. Fenerbahçe'yi dört bir gibi güzel bir skorla yeniyoruz. Mert Müldür iki asist. Endika bir asist yapmış.
Gayet iyi. Alanyaspor iki sıfır Eyüpspor'u yenmiş. beş bir gibi bir skorla Beşiktaş Başakşehir'i yenmiş, hem de deplasmanla. Ankaragücü maçı var önümüzde. Ankaragücü maçı öncesi de transfer dönemi var. Bölümün burada sonuna geleceğim. Bölümler on dakika olacak. Geçen bölümde de on dakikaya yakın bir süreydi bölüm. Yani bu tarz, bu serinin devamı için desteklerinizi bekliyorum. Like ve yorum atarsanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere, bay bay.